Esselamun Aleyküm kardeşlerim. Günümüzde pek çok kardeşimiz evinde ve iş yerinde bereketsizlikten, paranın yetmemesinden yakınmakta. Besmele-i Şerif ile evimizi ve iş yerimizi bereketlendirip kazancın çoğalmasını sağlayıp her türlü musibete karşı da koruyabiliriz. Cinlerden, şeytanın şerrinden, yangından, kötü gözden ve zararlı bakışların şerrinden, haset ve nazardan evimizin, iş yerimizin korunması için 35 defa Bismillahirrahmanirrahim bir kağıda yazalım, iş yeri veya evimizin uygun olan yerine asalım. Böylece bu saydığımız faydaları görürüz Allah'ın izniyle. Aynı zamanda bu sayı kadar, yani günde 35 defa Besmele'yi Bismillahirrahmanirrahim okumanın, zikretmenin de çok faydası olacaktır Allah'ın izniyle.